<clears throat> Bugün sizlerle arkadaşlarımla bir gün boyunca duracağız. Bir gün boyunca yani arkadaşlarımla vlog gibi olacak. Şimdi başlayalım. Monster Lab'e gidelim. Yani Monster Lab'de duracağız. Yani bütün vlog boyunca değil. Girelim. Size bir soru sormak istiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Günde kaç video koyayım? Ya da haftada kaç video? Günde bir mi yoksa günde iki mi? Günde üç mü? Ya da iki günde bir mi? Yani siz karar verin. Aldım. Parşömenler. Parşömen. Arıyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Burada yok. Burada var mı? Burada var mı? Burada da yok. En başa geldik. Buradan gidelim. Aa, bir tane arkadaşım buldu. Şu mavi kostümlü ve şu biletten çıkan kıyafetli olanlar benim arkadaşım. Zaten çıkınca gösterebilirim. Bir de aklımda bir video fikri var. Toca Boca oynamamı ister misiniz? Bir de bir şey söyleyeyim. Toca Boca oyununu bilenler yorumlara yazabilir. Onu oynamamı ister misiniz? Onda da güzel hikayeler yapabiliriz. Hala bulamadım ya. Aha, burada vardır kesin. Yerinde var mı? Burada da yok. O zaman buradan gidelim. Hala sarıdayım ve son bir tane kaldı. İnşallah bulurum ya. Aha, gözüküyor. Ya kesin o kız alacak. Şu önümdeki. İnşallah ben alırım. Aa, arkadaşım aldı. Nerede? Onu bulalım. Yakalanmam inşallah.
Yakalandım. Aa, ben bu benim arkadaşım. Bu da benim arkadaşım. Bu benim en yakın arkadaşım. <gasps> Ters yönden git. Ters ters. Şimdi git. Ya hadi ya. Ben olsam giderim. İzliyorum. <gasps> Saklan. 39 saniye kaldı. 38, 37. Ha, şöyle izleyelim. Şu an bu burada. Arkadaşım nerede acaba? Arkadaşım da şurada herhalde. Aa, kazandık. Aa, oyuna pet sokmuşlar. Nasıl? Neyse. Şimdi ne yapsak? Galiba bir günlük değil de bu oyunu oyun oynayabiliriz aslında. Evet. Arkadan ses geliyor olabilir. Benim hedefim ilk 1000 şey olmak. 1000 abone. Sonra 3000, sonra 4500 ve 5000. 5000 olunca kreatör başvurusu yapmak istiyorum. İnşallah olurum. Ve arkadaşlar bu kıyafetler gelecek. Özgüç TV göstermişti. Ama o video yüzünden kreatörlükten atıldı. Ben izlemiştim onu ama sonra sildi. Nereden gitsek buradan gidelim. Ben dans edeceğim. Şu yeni biletten çıkan dansı istiyorum. Ya da yok ya. Bu bir şey değişmiyor. Aa, bir kız buldum bile. Buralara bakalım. Burada da yok. Burada var mı? Burada da yok. Ben bu oyunda o kadar da iyi değilim. <gasps> Orada. Kaç kaç. <gasps> Heh, tamam, buradan gidelim.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bu oyun ilk şeyde gelmişti. Miraculous UberC güncellemesinde. Ben aynı yerimi dolaşıyorum. Evet, aynı yer. Aa evet. Aynı yer. O yüzden buradan gidelim. Burada da yok. Şu an 3 tane bulundu. <gasps> Ya yine mi yakalanır bir insan ya? Üst üste. Sene be kardeşim. Ben bu sefer diğer arkadaşımı takip edeceğim. Evet, bu arkadaşım. Belki başlayan o videolarda bir sürprizim olabilir. Ama belki. Ama olabilir de. Olmayabilir de. Yorumlara yazın. Sizce ne sürprizi? Yani tahmin edin. Yani çoğu XD YouTuber'ın yaptığı bir şey. Ama ben bunu güzel yapacağım. Ve neyse bayağı bir ipucu olur, bunu söylemeyeyim. Öf. Aha. Şurada varsana Murvet. Ay nasıl isim bu? Herhalde Murat ya da Merve koyacakmış. Olmamış. Bir tane kaldı. Şu kız koysun. O kız kim? Bu arkadaşım bu. Ne bekliyor? Ha, Minotaur burada herhalde. Aa tamam. Son kaldı. Nerede acaba? Merak ediyorum. Aa şu ayakkabıyı hatırlıyor musunuz? Cadılar Bayramı güncellemesine gelmişti ve aldı. 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22. Kazandık. Pis kokuyor. Şey olsaydı keşke Hak mod gibi. Ay Flint. Hani peti vardı ya. Öyle pet olsaydı. 360 TL'mizi alalım. Şimdi ben seçeceğim oyunu ama.
Arkadaşlarım burada. Buraya gidelim. Tamam, buraya. İnşallah geliyorlardır. Bir de arkadaşlar o yeni gelen yerdeki gizemi biliyor musunuz? Ağlayan tavuk blobla su damlası bir şeyler konuşuyor ve ben onu buldum da şey bulamadım. Hani bloblar toplantı yapıyor, biri göstermişti. Ben onu dün yapıyordum. Oraya girilmiyor. Ama biri girdi, ben giremiyorum. Ben bugün bir daha denemek istiyorum. Ah, bu dünyada hiç aynı dünyada olmuyor bunlar. Ben neyse birine gideyim. Sonra biri de gelir, olur. Bu arada bana arkadaşlık isteklerinizi atarsanız kabul edebilirim. Ama yorumlara yazın çünkü ben başka birilerini oyundaki kabul etmiyorum. O yüzden yazabilirsiniz. Tamam ama oyuna giriyoruz. Ben bir kostüm giyip mi girsem? Neyse kostümü orada giyerim. Tabii okul olduğu için erken çekemeyeceğim. 5.30-6 gibi çekerim şeyleri, videoları hafta içi. Hafta sonu yine erken çekerim. Yaz tatili sizin için güzel olacak. İnşallah. Ben bir şunu giyelim. Şapkayı çıkaralım çünkü aşırı iğrenç duruyor. Giriliyor mu? Girilmiyormuş. Geliyor diğer arkadaşım. Geldi. Kaç tane saniye kaldı? Giriliyor mu? Girilmiyor. Giriliyor. Girilmiyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Giriliyor. Niye girilmiyor? Basamıyorum. Heh. Girdim.
Benim istediğim petler. Sizin en sevdiğiniz pet ne? Bugünün sorusu. En sevdiğiniz pet. Benim Bruce olabilir ya. Evet, çok seviyorum. Pams ve Bruce. Ama bir tane dersem Bruce. Çok seviyorum. Bayağı tatlı. Oyunun en değerli peti Fahişe olmasına rağmen ben Bruce'u da seviyorum. Bruce da bayağı değerli. Ama Fahişe da bayağı güzel. Ama ben Fahişe'nin ne zaman olduğunu bilmiyorum. Tobias'ın biliyorum. Bruce'un biliyorum. Pams'ın biliyorum. Ama yani Fahişe ne zaman geldi bilmiyorum. Boto'yu da biliyorum. Yani bilenler yazabilir. Ve bitirmek üzereyim. Yani biraz hile kullanmış olabilirim ama. Ve bitirdim. Kaç lira verdi? 560. Kesinlikle hile. Üst kutumuzdan 1050 TL, 3 elmuş. Bir de pet bilmem nesi, artık ne olduğunu ben de bilmiyorum. Kaç saniye kaldı? 65. Aa, arkadaşım bitirmiş. Diğer arkadaşım pek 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 bekliyoruz. Ben de o zamana kadar ne yapayım bilemiyorum. Sonra ne yapsak? Pet takas yapalım. Tamam, çıkıyorum ben. Gelin. Ben çıkıyorum. Tamam, çıkıyorum. Onların gelmesini bekleyeceğiz.
Dışarı çıkıyor musun? Düğüne gidiyor.
Tamam. Çıktım. Ne yapalım? Ben şu üstümü bir arkadan sesler geliyor.
Kim konuşuyor? Kendi.
Ne yapacaktım ben? Ha. Şuradan gelen kıyafeti giyelim. Ay, Glitch'in eldivenleri kaldı. Neyse bir şey olmaz. Nereye gittiler? Tamam. Nereye gidiyoruz acaba? Niye indi? Ha. Ne? Ha. Buna binelim. Oyunum kasıyor. Bindik. Buradan dondurma alabiliyor muyum? Gidiyor. Allah. Tamam. Binebilsem bir. Bindim. Şu an onları bekliyorum. Gidiyoruz. Acaba nereye? Son bir oyun oynayalım. Sonra da artık biter. Nereye gittiğimizi merak ediyorum. Tahmin ediyorum biraz. Evet. Skyline'ın oraya. Bu çocuğu niye dışladınız? Nimda'nın niye heykeli yok? Ne kadar iyi. Ay, ben de bir pet çıkarayım. Çünkü petler durabiliyor koltukta. Ne çıkarsak? Tiki çıkaralım. Tiki. Ana çok tatlı. Tiki. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.